Ak Yatırım YouTube kanalına hoş geldiniz. Ee, bu hafta global piyasalarda merkez bankaları üzerinde çok yoğun bir e, haftaydı. E, üç tane majör e, merkez bankasından F E D, Avrupa Merkez Bankası ve Japonya Merkez Bankası'ndan para politikası e, kararlarını aldık. Bunları kısa bir e, özet geçmek istiyorum. E, hani bütün hafta boyuncaki işte podcastler veya işte yazılı paylaşımlar vesaire. Bunları kısa bir e, özet geçip e, bundan sonraki süreçle ilgili e, piyasa fiyatlamalarında ne noktalara bakmamız lazım, nasıl bir fiyatlama dinamiği olabilir? E, bunları e, aklımdaki düşünceleri sizlerle paylaşacağım. E, olabildiğince e, kısa tutacağım. Şimdi ilk başta F E D'e bakalım. Çarşamba günü F E D kararını aldık. E, herhangi bir faiz değişikliği yapmadı. Faizi sabit tuttu beş beş yirmi beş bandında. Ancak e, hani kararı takip edenler veya ertesi gün işte haber başlıklarını okuyanlar e, F E D'le ilgili yorumların daha böyle şahin taraflı olduğunu görmüştük. Bunun da ana nedeni F E D'in nokta e, grafiğinden şuradan açalım. iki bin yirmi üç yıl sonuna dair görünümünü mevcut banttan işte beş beş nokta bir bandından medyan seviye olarak beş nokta altmışlara çıkarması oldu. Yani bu ne demek? Yıl sonuna kadar iki faiz artışı daha yapacağım demek. Medyan tahminlere baktığımız zaman. Hatta bu iki bin yirmi üç sonunu biraz daha böyle geniş resimde göstereyim size. Hani toplantılar özünde bu şahin yorumlarının asıl geldiği şekilde. Bakın Mart ayında biz nokta grafikte beş nokta bir medyan seviyesindeydik. Hatta bu Aralık ayıyla daha böyle benzer bir yapıdaydı. Çünkü Mart ayında Silikon Vadisi Bankası süreci sonrası bir e, toplantı oldu. Silvergate sonrası bir toplantı oldu ve kredi standartlarının gidişatıyla ilgili ciddi bir belirsizlik vardı. E, şunu net bir şekilde söyleyebilirim. Kredi standartları daralıyor. Yani işte New York Fed'in e, tüketiciler tarafında yaptığı ankete bakarsanız, e, Fed'in kendi e, işte Senior Loan Officers anketine bakarsanız, burada bir daralma durumu söz konusu. Ancak ekonomiyi çok hızlı bir resesyona sürükleyen bir durum yok. Yani hala e, bu tabii e, bir önceki tutanaklardan aldığımız görüştü. E, Haziran ayı tutanaklarında bu görüş nasıl e, evrilecek ona da bakacağız ama F E D ekonomistlerinin e, beklentisi e, yıl sonuna doğru hafif bir resesyon. F E D üyelerinin kendi beklentisi ise biraz daha farklı burada. Yani şunu şöyle aşağı alayım. Büyüme tarafında iki bin yirmi üç yıl sonu büyüme tahminini yukarı revize ettiler. Yüzde bire, reel büyümeyi yüzde bire çektiler. Çekirdek enflasyonu yukarı revize ettiler. İşsizlik oranını aşağı revize ettiler. dört nokta bire revize ettiler. Yani F E D üyeleri kendi içlerinde F E D ekonomistlerine göre, yani orada çalışan diğer ekonomistlere göre bir önceki toplantıyla kıyaslandığında e, herhalde biraz daha büyüme tarafında olumlu noktadalar. Ancak tabii bu nasıl evrilecek? E, istihdam verileri e, nasıl karşımıza gelecek? E, işte I S M verileri nasıl gelecek? Bu oldukça önemli. Niye bunu söylüyorum? İşte dün mesela şuradan açalım. Daha iyi olur e, grafiksel olarak e, göstermemiz. Şunu bir gün önceye alalım. E, U S yazalım. Pardon. Initial. Haftalık işsizlik başvurularına baktığımızda bunu grafiğini açtığım zaman biraz daha net göreceksiniz. Hem geçen hafta hem de bu içinde bulunduğumuz, yani bu hafta açıklanan hem de geçen hafta açıklanan veri iki yüz altmış rakamının üzerindeydi. Yani iki yüz ellinin en azından çok uzun bir süre aşağısında kalan iki yüz ellinin yukarısına çıkmış bulunuyoruz. Hani şöyle açayım. Haftalık işsizlik başvurularını, yani iki bin yirmi ikide tabii burada hep pandemiyle oluşan bir yapı var. Özünde giderek arttığını göreceksiniz. Ama şöyle iki bin yirmi iki e, içinde e, şey yapmamız gerekirse iki bin yirmi iki sonrası uzunca bir süredir iki yüz elli binin altında seyrederken son iki açıklamada iki yüz altmış binli rakamlar gördük. Peki bize Powell nasıl bir sinyal verdi? Yıl sonuna kadar, yıl sonuna kadar üyeler iki artış daha bekliyor. Bu toplantıyı pas geçtik. Çünkü kredi standartları belirsizliğini biraz daha iyi görmek istiyoruz. Kredi standartlarının gidişatını daha iyi anlamak istiyorlar. İki, para politikasının gecikmeli etkisi ve reel ekonomiye etkisini anlamak istiyorlar. Mesela bu haftalık işsizlik başvuruları grafiğini e, o yüzden belirttim. Üçüncüsü de e, bu toplantıdaki sessizlik periyoduna girmeden önce borç tavanı sorunu çözülmemişti ama artık çözüldü. Dolayısıyla o zaman verdikleri sinyali belki de değiştirmek istemediler. Ancak bu genel yapıyı düşündüğümüz zaman, yani çok hızlı artış yaptılar, reel ekonomiye nasıl etki edecek bunu görmek istiyoruz sorusunun cevabı Temmuz'da net bir artış mıdır? Bunu öngörebilmek gerçekten çok zor. Çünkü o zamana kadar alacağımız verilere baktığımızda işte ay sonunda bir tane P C E verisi alacağız. <clears throat> Gelecek ayın Temmuz'un başında tarım dışı istihdam ve bir tane daha on ikisinde olması lazım TÜFE verisini alacağız. Bu arada geçen veya bu hafta açıklanan üfe verisi de gayet olumluydu enflasyon dinamikleri açısından A B D'de. Fed'in istediği bir yönde geldi en azından. Dolayısıyla buraya tekrardan geçelim bu sefer de. Dolayısıyla Powell'ın hani yıl sonuna kadar iki artış daha üyeler düşünüyor ancak e, aynı zamanda da daha doğrusu Temmuz ayı çok canlı bir toplantı olacak e, sözüne Temmuz ayı ne kadar canlı bir toplantı olacak bunu e, netleştirmek o kadar kolay değil bence. Bütün bunu niye anlattım? Siz işte sabah uyandınız, kalktınız veya akşam dinlediniz, haberlere baktınız. Şahin FED, Şahin FED, nokta grafik şöyle, nokta grafik böyle. E, endekslere baktığınız zaman boğa piyasasının devam ettiğini gördünüz. E, dün de mesela gerçekten e, yani hem Nasdaq hem S and P'ye yüzde birin üzerinde iyi alımlar da geldi. Demek ki Powell bu toplantıda FED pas geçti. <clears throat> Ancak aynı zamanda da nokta grafikte yıl sonuna kadar iki artış daha yapabilir sinyalini verdi. Ama Temmuz'la ilgili olarak canlı bir toplantı noktasına piyasa ne kadar inanacak onu ben açıkçası anlamakta zorluk çekiyorum. E, veriler Fed'in istediği yönde gelip enflasyon tarafında bir de üzerine, çünkü o doğru yola girdi. Aynı zamanda istihdam verilerinde, büyüme verilerinde bir miktar güç kaybı da yaşanırsa Temmuz o kadar da canlı bir toplantı olmayabilir. Onu belirtmek istiyorum. Bir de eğer Temmuz'u geçtilerse bu yıl sonuna kadar iki artış noktası en yakın e, tarih tabii Eylül olacak. Eylül'e kadar barınma maliyetlerinin e, bir e, olumlu etkisini alacağız enflasyon tarafında. Onu da size şöyle göstermek istiyorum. Değildi. Bakalım. Bakın şu grafikte Zillow'dan kira fiyatları endeksine çektim. Kira fiyatlarındaki değişimi çektim. Yani pandemi sonrası bir düşüş var. Ondan sonra çok ciddi yükseliş var. Yıllık bazlı değişim. Ondan sonra net bir aşağı gidiş var. Şimdi bu net bir aşağı gidişi, hatta yani içinde bulunduğumuz nokta, ya görüyorsunuz şuradaki yani iki bin on altı seviyeleri falan da paralel bir noktada. Dolayısıyla bunun gecikmeli etkisi yavaş yavaş Eylül ayına kadar da gelirse çekirdek enflasyon tarafında e, bu e, gerçekten e, bence o iki artışın ne kadar gerçekçi öngörülebilirliği konusunda e, soru işaretleri yaratacaktır. E, benim düşüncem hala Temmuz ayını pas geçti. Şahin bir şekilde nokta grafikleri gösterdi. Ama içinde bulunduğumuz politika faizinin tavan bir nokta olma olasılığı çok da böyle düşük bir noktada değil gibi anlıyorum. Önümüzdeki açıklanacak verileri, gecikmeli etkileri, istihdam piyasasında son iki haftada açıklanan işte haftalık işsizlik başvurularının verilerini vesaire düşündüğüm zaman bu yapıdayım. E, tabii yanılırsam eğer iki tane artış öngörmüşler. E, bunları tabii doğru tutabilmek de kolay değil. Geleceğe görmeye çalışıyorsunuz. E, kendileri de iki artış öngörmüşler. E, yıl sonuna kadar bu artışların e, yapılmasıyla ilgili olarak adım da atarlar diye düşünüyorum. Ancak dediğim gibi ben önümüzdeki zamanda en azından Temmuz'la ilgili o kadar canlı bir toplantı olacağını zannetmiyorum. Eylül'le ilgili olarak da işlerin enflasyon tarafında daha iyi, istihdam tarafında daha kötü bir yapıda olabileceğini düşünüyorum. Bunu anlattıktan sonra hemen bir e, şeye geçelim.
Böyle kapatalım. E C B tarafına geçelim. E C B'de ise durum daha farklı Avrupa Merkez Bankası'nda. Yani biz Haziran ayında yirmi beş baz puan faiz artışı aldık. Temmuz'la ilgili çok net sinyal verdi Lagarde. Yani büyük bir olasılıkla Temmuz toplantısında da yirmi beş baz puan artış göreceğiz bu tarafta. Dolayısıyla e, Fed'in durduğu, bir sonraki toplantı ile ilgili olarak canlı bir toplantı olacak dediği ama piyasanın kararsız kaldığı bir yapıda Avrupa Merkez Bankası çok net bir şekilde Haziran ayında arttırdı. Gelecek ayla ilgili olarak da sinyal verdi. Tabii bunun etkisini biz nerede görüyoruz? Euro dolar paritesinde bu hafta içindeki hareketi göstermek istiyorum size. Burası ayın on dördü. Ayın on dördü Fed'in toplantı günü. Yani kararları aldığımız gün. Burada mesela dolara çok net bir alım gelmedi. Dün Avrupa Merkez Bankası'nın toplantısı sonrası ise Euro'ya dolar karşısında çok net bir alım geldi ve bizi e, şurada gördüğünüz gibi işte bu elli günlük e, hareketli ortalaması spot piyasada onun e, üzerine atmış olduk. Şu anda da spotta bir sıfır dokuz kırk seviyelerindeyiz. Demek ki Temmuz'la ilgili olarak, Temmuz toplantısı ile ilgili olarak piyasa e, F E D tarafında kararsız, Avrupa tarafı E C B tarafında kararlı. Bu yüzden Euro doları da yükseltiyor. Bu bir on seviyelerinin üzerine çıkıp buradaki bölgeye doğru da gitme olasılığı var arkadaşlar. Ee, yaz aylarında biraz daha euro pozitif bir fiyatlama görebiliriz. Bu tabii pataküte pataküte her gün olmayabilir. Mesela bugün üç tane F E D üyesi konuşacak. Dolara bir miktar alım gelebilir bununla beraber. Ee, ondan sonra ekonomik verileri alacağız. Euro tarafında alacağımız verilerde e, eğer e, işte e, oradaki e, büyüme tarafı daha böyle soru işaretli hale gelirse e, bir miktar satış yiyebilir. Ama genel yapı ben e, bir sonraki toplantı özelinde e, Euro'nun dolar lehine e, çok daha e, avantajlı bir konumda olduğunu düşünüyorum. Bunu da bir zamandır söylüyorum zaten. E, iyi ki e, bu hareketi de yapmış olduk. E, en azından yüzüm e, kara çıkmadı size karşı. Şimdi Fed'i ve E C B'yi konuştuktan, Avrupa Merkez Bankası'nı konuştuktan sonra bir e, hızlıca A B D endekslerini de göstermek istiyorum size. Bu A B D endekslerinde Çok enteresan oldu. Ee, Nasdaq yüz endeksi şuradaki grafikte üst taraf, e, S and P beş yüz aşağı taraf. Bunu niye açtım? Şuradan iki tane şey göstereceğim. Şimdi biz bir süredir iki bin yirmi iki Ağustos ayını konuştuk. iki bin yirmi iki Ağustos ayını konuştuk. Bunu nasıl konuştuk? Şu tepeyi Nasdaq yüz endeksi Mayıs ayında geçti. Ondan sonra devam etti. Bu yükseliş hareketinin, bu tepenin geçilmesi sonrası S and P beş yüzde de buradaki tepe, gene Ağustos ayı tepesinin işte, e, dört bin üç yüz yirmi beş seviyesinin, e, ne zaman geçileceği sorguluyorduk. Bunu S and P beş yüz Haziran ayında geçebildi. Şimdi sektör rotasyonu daha da devam ederse S and P beş yüzde biz Nasdaq yüzde nereye geldik? Mart ayı tepesine geldik. Gördüğünüz gibi. S and P beş yüzde Mart ayı tepesi neresi? dört bin altı yüz seviyeler. dört bin altı yüz yirmi beş. Yani Temmuz'un pas geçilmesi durumunda endekslerdeki alımların da daha genele yayıldığı, sektör rotasyonunun olduğu bir yapıda S and P beş yüzde yükseliş hareketinin devamı beklenebilir. Ama dediğim gibi bu böyle tek günde, birkaç günde olacak bir şey de değil. Çünkü, e, Nasdaq yüz endeksi de mesela şuradaki tepeyi, Ağustos ayı tepesini kırdıktan sonra bir miktar aşağı gitti. Daha sonra yukarı çıktı. S and P beş yüz çok zorlandı Ağustos ayı tepesini kırmaya. Yani bütün şu bölgede, şu aralıkta işte kırmaya çalıştı onu. Ondan sonra o da kırabildi. Dolayısıyla, e, Mart ayı tepesinin, iki bin yirmi iki Mart ayı tepesine çok yakınız Nasdaq yüzde. Bunu belki tek seferde kıramayacaktır. Ama buralarda kırmaya yönelik işlemler, e, daha öne çıktığı takdirde S and P beş yüzde de sektör rotasyonuyla beraber dört bin altı yüz seviyesine doğru bir hareketlilik yaşanabilir diye düşünüyorum. Bir de hani endeksleri konuşurken Japonya Merkez Bankası'nı zaten çok kısa geçeceğim. E, şeyi de, e, göstermek istiyorum size. Şuradan bu gördüğünüz rakam ters repo. Fed'in ters repo miktarı, işte ters repo e, da bulunan para şu anda bir nokta dokuz trilyon dolar. Bunu şöyle açacak olursak nerelerden nerelere? Şimdi bu niye önemli? Bu niye önemli?
Endeksleri likidite tarafı da etkiliyor. Bir likidite endeksi yaratılırsa eğer, işte nasıl bu yapılıyor? Fed'in bilanço büyüklüğü eksi parantez içi hazinenin General Account denilen işte e, nakit hesabının bulunduğu T G I artı ters repo. Yani T G I ve ters repo miktarını topluyorsunuz, bilanço büyüklüğünden çıkartıyorsunuz ve bir likidite endeksi oluşturuyorsunuz. Likidite oranı oluşturuyorsunuz. Şimdi borç tavanı sonrası T, T G I'ın, T G A'nın işte e, hazinenin e, nakit hesabının yükseleceğini biliyoruz. Dolayısıyla bu likidite endeksi açısından bilanço büyüklüğü de azaldığı için özünde çok pozitif değil. Ancak eğer ters repo miktarı azalırken T G A yükselirse net likidite tarafı daha pozitif bir noktada bizim karşımıza çıkar. Dolayısıyla bunu bu açıdan takip edin. iki trilyon altına gerilemiş olması da olumlu. Bu daha da aşağı giderse endeksler açısından <laughs> bence daha da iyi bir e, noktada e, bir e, durumla karşılaşırız. Şimdi Japonya tarafına geçelim. E, hiçbir değişiklik yok. Yani e, ne politika faizinde ne e, işte e, verim eğrisi kontrolünde e, sadece yani sözel olarak bakıldığı zaman dikkatimi çeken şey, açabilirsem göstereceğim size. Peki şöyle diyelim. Buradan zorlamayalım. Tamam, sen bozuldun. Sen şöyle dur. Enay. Diyelim. Şu cümle, big shift in price view may lead to policy change. Yani fiyatlarla ilgili öngörüde kayda değer bir değişiklik olursa politikanın değişmesi gerekebilir. Çok uzun süre politika değişmeyecek şekilde ilerledik. En azından şu anda bir sözel bir e, aslında bir kapı aç- açılmış oldu. Bu tabii hemen bugün e, J P'ye, yen tarafına olumlu yansımış mıdır sorusu altında. Hiçbir olumlu nokta yok. E, hatta yen değer kaybediyor. Çünkü kendi öngörüleri hala, yani Japonya Merkez Bankası'nın enflasyonla ilgili kendi öngörüleri piyasanın Japonya'daki enflasyonla ilgili öngörülerinin altında.
Dolayısıyla önümüzdeki günlerde Japon verilerinin, enflasyon verilerinin bu gözle takip edilmesi lazım. Eğer burada yükseliş veya en azından aşağı gitmeme durumu daha devam ederse, önümüzdeki dönemlerde bir politika değişikliği olabileceğinin sinyalini almış olduk. Bu tabii ilk adımda verim eğrisi kontrolünden olacak. Daha sonra faiz tarafı konuşulacak. Ama şimdilik bir değişiklik yok. Dolayısıyla bu toplantıya da yen long girenler gene kazanamadı. <laughs> Öyle özetleyelim. Euro'da durmak şu an için mantıklı. Endekslerdeki işte A B D endekslerindeki boğa piyasası devam ediyor. Önemli bir, yani Ağustos ayı, iki bin yirmi iki Ağustos ayı tepesi sonrası bir diğer önemli nokta iki bin yirmi iki Mart ayı tepesi noktalarına geliyoruz. Nasdaq yüzde bunu S and P de takip ediyor. Nasdaq yüz orayı kırarsa S and P de işte dört bin altı yüzlere gitme olasılığı artacak. Bunu bu şekilde takip ediyoruz. Son olarak da bir altın tarafında e, paylaşım e, yapmak istiyorum. E, şöyle G C bir diyelim. Bu. İlk başta dünkü hareketi bir göstermek istiyorum arkadaşlar. Dünkü hareket şu mu? Yani e, spotta bin dokuz yüz yirmi beş şeyde de vadeli de bin dokuz yüz yirmi altıya kadar çektikten sonra günün en yükseklerinden bin dokuz yüz elli yedide kapanış yaptık. Şu anda da bin dokuz yüz altmış birdeyiz. E, yani şu vadeli de şu ortalama, e, işte yüz günlük ortalamasının uzuncana bir süredir altında kapanış yapmamıştık. Bu iyi e, çalıştı. Aynı şey gibi düşünün. E, W T I vadelisinde iki yüz haftalık ortalamada da benzer bir şey anlatmıştım. Buradan bir e, hızlıca trend çizgisi çizelim. Çünkü onun içine girebiliyor olması yükseliş hareketinin devamı açısından da önemli. Daha hala kayda değer bir yolumuz var arkadaşlar. Yani e, bin dokuz yüz seksen birlerin vesaire üzerine çıkması lazım. Ben olumlu görüşümü koruyorum. Ancak şu çizdiğim trend çizgisinin içine girmesi yükseliş hareketinin devamı açısından e, önemli olacaktır. E, sevindiren taraf şu, F E D için çok şahin yorumlar yapıldı. Gördük ki endekslerde gördük, altında gördük. Bu fiyatlama açısından bu, bu kadar olmadı. <laughs> Ee, Avrupa Merkez Bankası şahin bir karar aldı. Şahin bir sinyal verdi. Gene altın tarafı çok fazla dayak yemedi. Ee, ben e, bu yapıda Temmuz'u eğer FED gene pas geçerse altında iyi bir e, fırsat olabileceğini düşünüyorum. Bununla ilgili olarak da verileri e, takip etmeye devam edeceğiz. Dinlediğiniz için çok teşekkürler. Herkese şimdiden iyi hafta sonları dilerim.